Uğur Karagöz kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Beşiktaş Sivas maçıyla karşınızdayız. Her zamanki gibi müdürle çekimlerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hemen söz hakkını ben müdüre veriyorum. Müdür, ne olur maç?
Vallahi Beşiktaş bu sene enteresan bir şekilde en iyi hazır olan takım. Yani Galatasaray'ın ve Fenerbahçe'nin yapamadığı, gelen futbolcuların bir anda hazır olup oynayabildiği tek takım bu sene Beşiktaş.
Evet.
Beşiktaş'ı gerçekten tebrik etmek lazım. Çok iyi transferler.
Oo, öyle.
Bu konuda mükemmel transfer yaptılar. Rafa Silva'sı da Immobile'si de hazır. Gerçekten güzel oynuyor. Gedson da onlarla güzel bir orta saha kurgusu oluşturdu. Beşiktaş güzel oynuyor. Tebrik etmek lazım. Vallahi Beşiktaş'ın puan kaybedeceği günleri bekliyoruz. Beşiktaşlar şu anda takımlarını büyük bir destekle destekliyorlar.
Oh.
Ama biz Galatasaraylılar ve Fenerbahçeliler olarak tabii ki bütün Galatasaraylılar ve Fenerbahçeliler Beşiktaş'ın ne zaman takılacağını bekleyeceğiz yani.
Evet.
Heyecanla bekleyeceğiz. Ama bu Beşiktaş belirli bir süre daha gidecektir. 5. hafta Trabzon maçı var galiba, değil mi? Yanlış hatırlamıyorsam.
Evet. 4.
Yani heyecanlı bir şekilde devam edecek.
Dördüncü hafta.
Ama şampiyonlukta adaylardan bir tanesi bu sene Beşiktaş. Bunu hiç kimsenin inkar edeceği bir şey yok. Beşiktaş'ı merakla seyretmeye devam edeceğiz. Güzel oynuyorlar yani. Tebrik etmek lazım.
Vallahi ben de ilk olarak buradan kanalımızda şu an burada olmayan ama daimi üyelerimiz Burak, Fatih, Doğan Bey, Murat, her aklımıza gelmeyen herkese, Mustafa kardeşim, herkese selam söylüyoruz.
Yunus
Yunus, hepsine selam söylüyoruz.
ama mükemmel bir taraftar var bugün gerçekten.
Buralarda yine bekliyoruz. Evet, ben de maç değerlendirmesine geçecek olursam arkadaşlar, maç değerlendirmesi, ben Beşiktaş'ın bugün yine kazanacağını düşünüyorum.
Yani onu da söylemek istiyorum.
3 ya da daha fazla gol garanti diyorum. Ben Beşiktaş'ın bugün yine Sivas'ın Beşiktaş'ı durduramayacağını düşünüyorum. Bu ligde Beşiktaş'ı şu an yenebilecek tek takım varsa onun da Fenerbahçe olduğunu düşünüyorum. Galatasaray'da zaten içeride dışarıda ben Beşiktaş'ı yeneceği zor. Bu takımla transfer lazım Galatasaray'a da.
Galatasaray'a transfer lazım.
Beşiktaş bugün de kazanacaktır diyorum. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı, hype atmayı unutmayın. Maça geçiyoruz yavaştan.
Bizi destekleyin arkadaşlar.
Var. Dönen top. Atak devam ediyor. Tekrar Rashica'nın olduğu yere.
Oo.
Rashica Uğur mücadelesi
Öldü öldü.
Gol, gol, gol bu.
gönderdi.
Gol bu.
Bir içeri bir vuruş.
Öldü.
Ulan Immobile.
Topu ayağına oturmadı istediği gibi Immobile'nin.
Vuramadı bu sefer.
Vuramadı.
Hatta Rashica'dan bu topu beklemiyordum açıkçası.
İşte Rashica'nın ortası.
Öldü diyordum ama iyi orta yaptı gene de.
Ciro Immobile iyi bir şans yakaladı.
Lan gol bu ya. Vuramadı adam ya.
Vuramadı, vuramadı.
Ali Şaşal Duran'da kaldı top.
Bomboş.
Evet, Immobile çok boş kalmış gerçekten.
Atağa destek veriyor. Murat karşısında Masuaku gönderdi içeriye doğru.
El var, penaltı.
Oo, el var. Penaltı.
Kırmızı hakemde.
Penaltı, penaltı.
Penaltı beklentileri var.
Ya daha nasıl el olacak? Kör ya bu.
Ama çarptı oğlum.
Beşiktaşlı oyuncular hakeme döndü.
Ya ne çarpması ya? Yemişim çarpmasını ya.
Maç akışını bekletiyor şu anda.
Ya böyle hakem falan olmaz kardeşim.
Crespo
Kör bu adam ya. Bu adamı göz muayenesinden geçirin ya.
İşte pozisyon.
Ya yürü ya.
Açıkmış ya. Penaltı, penaltı.
Adam göz muayenesinden geçirin kardeşim. Bunu görmeyen hakem kördür ya.
Livakovic, ikili sandalyenin yaşananlar.
Aa, böyle bir şey mi var ya?
Penaltı, penaltı.
Var odasında pozisyon inceleniyor.
Şimdi Gedson Fernandes yanında Gedson tribünde Beşiktaşlı futbol severlerin bir bölümü.
Lan neye bakıyor bu vardakiler ya?
Eli normal pozisyonda mı değil mi?
Ya ne normali ya? Bırak ya, Allah Allah.
Livakovic de pozisyonun içindeki isim ve hakemin yanında.
Ne normali kardeşim ya? Adam böyle uçarak geliyor topa ya. Böyle bir giriş mi var?
Ya neye bakıyorlar diye sordun, cevap verdim.
Ya 5 saniyelik iş ya. Hemen gel diyeceksin hemen ya. Hemen. Hakem falan değilsiniz kardeşim.
Sonrasındaki destek hastaneye yürüyüşüne devam ediyor Gedson Ustaoğlu'nun.
Hakem falan değilsiniz ya.
Evet, tavsiyeyi aldı ve izleyecek. Az önce pozisyonu izleyecek maçın hakemi.
Hakem falan değilsiniz kardeşim ya. Bu sene bir tane hakem var. O da Mehmet Türkmen kardeşim.
Dakika 25.
Alayı çöp. Şunu görmüyorsan bırak hakemliği. Göz muayenesinden geç ya.
Sol kanattan gelişmişti atak. Arthur Masuaku ortaladı.
Ulan önünde kimse yok ya.
Livakovic ceza alanı içinde. Pozisyon bu. Şu anda bu pozisyonu monitörde izliyor.
Ne diyeyim kardeşim ya? Ne diyeyim ya?
Gedson Ustaoğlu, bakalım sahaya döndüğünde kararı ne olacak?
Bu adamlar hakem oluyor ya.
Kısa bir süre içinde öğreneceğiz.
FIFA kartı falan alıyor ya. Bu adamlar hakem oluyor ya ülkede. Olay yerine yakın olmana gerek yok. Mert Günok kaleci var ya, Mert Günok. O bile görmüştür ha oradan. Şu pozisyonu.
Ya ele çarptığını herkes biliyor zaten. Önemli olan ele çarpması değil.
Ya neyi biliyor ya?
Yani ele
Evet, sahaya
Ya yok görmedi o ya.
çarpıp
Vallahi görmedi o ya.
penaltı.
Yeni bir fark mı geliyor?
İşaret geldi.
Farka gider bu maç. Bu gol olursa.
Immobile. Immobile geldi. Immobile.
İşte adam attı kardeşim.
Aboubakar iptali köşede.
Güzel buldu.
Immobile attı 27.
Farka gider.
Gayet güzel gol attı.
dakika. Beşiktaş 1-0 önde.
Buradan farka gider bence.
Ya onu bilemeyiz de. Yani golün dakikası gayet güzel oldu Beşiktaş için. Ya çok iyi oynamadıkları bir dakikada gol bulmak güzeldi yani.
Immobile gollerine devam ediyor.
Yani Sivas dengeyi yavaş yavaş sağlamaya başlamıştı.
Köşeye.
Bu dakikada direnci kırmaları çok iyi oldu.
Sağına sol şaşan diğer köşeye.
Yani güzel de vurdu ama çok güzel bir vuruş, görüyor musun?
Ciro Immobile.
Evet tamam.
Tam golcü vuruşu.
Köşeye attı adam.
Gayet mükemmel bir golcü vuruşu abi.
Penaltı esnasında gözlerini kapatmış Giovanni Pantungku.
Mükemmel forvet abi. Adam forvet.
Immobile'nin attığı gol. Bu sezon 3. golü Süper Lig'de. Ve takımının Süper Lig'de en golcü oyuncusu unvanını elde ediyor attığı bu golle.
Oğlum atsanıza şu topu içeri ya.
Sağına çekti.
Allah Allah.
Bieganski. Pritchard. Fernandes sıyrılamadı. Vuruş dışarıya.
Ya atacağım yumuşacık vuruş ya.
Alex Pritchard. Şans buldu. Çabukluğunu konuşturdu. Ama vuruşunda hedefi bulamadı Pritchard.
Fernandes ve Masuaku topun gerisinde yine.
Masuaku bak mermi gibi vurur.
Out.
Masuaku'nun bu vuruşları iyi abi.
Masuaku'nun vuruşunu 10 vuruşun 8'i kalenin üstünden.
4 oyuncu barajda Sivasspor'da.
İkisi de gol. <laughs>
Anca ikisi gol olur. Ya da biri de baraja çarpar.
Abi.
Beşiktaş'ın bir bitmek üzere sevgili seyirciler.
8'i yukarıdan gider. Biri baraja çarpar, bir tanesi gol olur.
Kritik bir an yaşanacak.
Aha şimdi tam o bir taneye denk geleceğiz.
İşaret geldi.
Yok canım, ona da denk gelmeyelim yani.
Aha bak bak. Geleceğiz şimdi seyretsen.
Ya hadi bakalım.
Masuaku ve Fernandes.
Köşeden.
Direkt out.
Köşeden girdi o top ya.
Masuaku geliyor. Masuaku vurdu direkten.
Allah.
Üst direkten dışarıya.
Bir tanesi de direktmiş. <laughs>
Ama yine out. Şu 8'e girdi o. Direkt de olsa out.
Böyle hazırlık yaptı.
Bir tanesi de direktmiş.
Abi 8'e
Topun üzerine böyle
Abi
out, ben sana diyorum.
geldi. Sert vurdu.
güzel vurdu ama adam ha.
Ve üst direkten top dışarı çıktı.
İş.
İkinci golde buluyor Beşiktaş.
Biraz daha yukarıdan giderdi genelde de bugün nasıl olduysa iyi vurdu yani. Bu kadar da beklemiyordum yani.
İlk yarı bitiyor değerli seyirciler. Trendyol Süper
Evet, ilk yarı sona
Evet.
Lig'in 4.
erdi.
haftası.
İlk yarı sonucu hemen müdür sendeyiz, bir ilk yarı değerlendirmesi.
Valla yorgun bir Beşiktaş var. Öncelikle onu söyleyeyim. Beşiktaş'ın daha önceki izlediğimiz maçları bu değil. Beşiktaş'ın gücü daha fazla. Ama bugün sürekli oynayan bir Beşiktaş. Aynı futbolcular, aynı kadro. Yani biraz yorgun bir Beşiktaş var. Dikkat edersen golde de defans hatasından eline çarptığı için golü yediler. Ya ortada geçen bir maç. Çok fazla kendini de yormadı Beşiktaşlar. İkinci yarı nasıl bir futbol olacak bilmiyorum ama yorgun bir Beşiktaş var. İkinci yarı enteresan geçecek. Yani bu stres tersine dönüp Sivas'ın golü de gelebilir yani. Sıkıntılı bir ikinci yarı bekliyor Beşiktaş'ı. Bilmiyorum ama Beşiktaşlar'da bir yorgunluk var yani.
Ben de babamın dediklerine katılıyorum ama tek şuna katılmıyorum. Sivas'ın tersine döneceği olayına katılmıyorum. Sivas bence sabaha kadar oynasa gol atacak havası yok. Sivas gol atamaz diyorum. Beşiktaş da ikinci yarı biraz daha tempoyu arttırırsa hafif 2 ya da 3. gol geldi mi rahatlar. Gelmezse de bir tane 1-0'la bence bu skoru belki de bitirir diyorum. Ben Beşiktaş'ın yine kazanacağını düşünüyorum. İkinci yarıda görüşmek üzere. Haris'iz çok iyi topçu ya.
Murat'tan Diego tekrar Murat.
Uğur.
Ceza alana girdi.
Aferin lan Murat.
Murat favori. Şimdi kaleye doğru. Döndü ve aldı topu Mert Günok.
Yumuşacık şut ya.
Öyle Murat vuruş mu olur? Orta yapsana ya. Çok vuramadı ya.
Pas attı pas.
Pas attı. Pas atmaya çalıştı.
Yok, Mert'e pas attı yani.
Ama ne yaptı?
Biraz önde yakalanmıştı.
Pas gibi yumuşacık bıraktı.
Ve kontrol etti Beşiktaş'ın kaptanı ve
<clears throat>
Yani defans adamı olsa o kadar olurdu yani.
kalecisi Mert Günok. Ebu Sağ sokuluyor içeriye, verdi pasını.
Aha Mustafa Hekimoğlu.
Şimdi pozisyonu. Topla ilk teması. Mustafa Hekimoğlu.
Vallahi atıyordu Mustafa Hekimoğlu ya.
Ali Şaşal'ı geçemedi, korner.
Genç çocuk ya. Vallahi helal olsun.
Abi adam rüzgar gibi girdi araya, baksana ya.
Ali Şaşar'ın da onu kaçırmaması lazım yani.
İki genç oyuncunun pas trafiği Dilediği dokunuşu yapamıyor. Mustafa Hekimoğlu Vincenzo
Gol geliyor Beşiktaş'tan ikinci.
Bu kim?
Montella işte aday kadroya çağırdı.
Montella.
Mustafa Semih sokuldu.
Semih vurur. Vur lan Semih.
Top Semih'te. Solda döndü. Mustafa ceza içinde.
Of Mustafa'ya bak.
Gol pozisyonu. Ali Şaşal açıyı daraltmak için çıktı ve başardı.
Aferin lan Ali Şaşal.
Mutusami şu anda problem yaşıyor. Samuel Mutusamy'nin yanında.
O adam iyiydi. 2 yer ya. Ya 2 yiyecek ya 1-1 yapacak müdür.
Havalandırdı ileriye doğru Uduokhai.
Risk aldı.
Mustafa'dan önce Sundberg. Uzun bir top ileriye Gedson Fernandes koşuyor.
Anam. Anam anam hata gelir orada. <laughs> Hata gelir dedim.
Fernandes müdahale edemedi. İkinci hamle hata yaptı.
Vallahi hata gelir dedim.
Gol pozisyonu, kaleci çıktı.
Bak.
Aşırtma vuruş ve gol! Top ağlarda Gedson Fernandes.
Aa, hata gelir dedim ben sana.
89. dakika, büyük hata.
Adamın net hata gelir demedim mi?
Ağlayan
<laughs>
Fernandes attı. Gedson Fernandes.
Önüne indiriyor adamı. Ama Gedson'u tebrik ederim, müthiş.
Evet, Gedson güzel gol attı.
Tabii canım. Ama hata yapacağı belliydi. Baksana adamın. Gökyüzünden gelen top adamın hata yapacağı belli bak bak. Topa vuramıyor.
İşte gol anı.
Vurduğu topu adama atıyor.
Solda Kamara. İlk alıp dokunamadı. İkinci hamle kafayla dokundu ama kısa düştü. Top ve bu aşırtma vuruş Gedson
Adam ne güzel atmış.
Gayet güzel gol attı.
Fernandes'ten.
Ama çekmiş orada ya.
Hiçbir şey yok. Ne çekmesi ya.
Formadan çekmiş.
Ya hiçbir şey yok ya.
Beşiktaş'ı rahatlatan gol.
Oyna. Mis gibi gol. Mis gibi gol.
Süper Lig'de bu sezonun ilk golü.
Helal olsun adama. Ne güzel gol attı işte.
Ve maç bitti sevgili seyirciler.
Maç biter.
Evet.
Beşiktaş 2-0 kazanıyor.
Maç sonucu hemen bir değerlendirme alalım. Müdür sendeyiz.
Vallahi Beşiktaş'ı her şeye rağmen tebrik ediyoruz. Belirli bir yorgunluk vardı. Belirli bir yorgunluğu hissettirmeye başladılar bize ama yine de her şeye rağmen kazanmayı bildiler. 3'te 3 yaptılar. Bir maç eksikleri var. Şu anda dolu dizgin devam ediyorlar. Bu transferleri yapanları tebrik etmek lazım. Beşiktaş yoluna devam ediyor. Bizlerden de yapacağımız tek şey tebrik etmek.
Ben de hemen maç sonu değerlendirmesini yapayım. Beşiktaş'ın ben iç sahada bu sezon boyunca puan kaybedeceğini düşünmüyorum. Onun haricinde bu sezon Beşiktaş'ın yenilirse bir tek Fenerbahçe'ye yenileceğini düşünüyorum. Galatasaray'a hala transfer lazım. Videonun başında da söylediğim gibi hala bu görüşümün arkasındayım. Buna ek olarak Beşiktaş iç sahada bu sene bence puan kaybetmez. Öte yandan Sivasspor açısından bakacak olursak antrenör bence değişiklikler de çok geç kaldı. Ama Sivasspor'u yine diğer bazı takımlara göre beğendim.
Çok geç kaldı. Kaliteli futbolcuları var.
İyi bir takımı var. Ama Beşiktaş tabii ki farkını ortaya koydu. Bence devam edecektir. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, hype puan atmayı unutmayın. 6200 abone için herkese teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ediyoruz arkadaşlar.
Görüşmek üzere.